Rüyaya aldığım hediyeyi de yanıma aldığım zaman hazırım demektir. Nerede bunlar? Heh, işte burada. Bu da Melina'nın bana aldığı hediye. İçinde ne var acaba ya? Ucundan açıp baksam mı? Yok ama doğum gününe kadar açmayacağıma söz verdim. Delikanlı verdiği sözde durur değil mi? Evet. Nereye koyayım, nereye saklayayım bu hediyeyi? Koyayım. Bu hediyeyi görünce rüyanın yelkenleri suya inecek. Aklımı seveyim be. <laughs> Evet, hadi hazırız artık. Günaydın. Bir günaydın bile yok mu?
Ben hak edene selam veririm Kerem.
Ben hak etmemek için ne yaptım?
Ne yaptın? Daha ne yapacaksın? Bana yalan söyledin. Ankara'ya gidiyorum dedin, Yunanistan'a gittin.
Sor bakalım hayatım, niye yaptım?
Bana hayatım deme Kerem.
Tamam peki, rüya olarak sor bakalım niye yaptım?
Niye yaptın?
Çünkü Yunanistan'a gidiyorum desem sen kuruntu yapacaktın. Sağ salim gitti mi, öldü mü, kaldı mı diye. Yurt dışı bu, uzak mesafe. Sen gidince ben delireceğim mesela. O yüzden Ankara dedim.
Ben nereye gidince delireceksin anlamadım.
Canım sen sefere gitmeyecek misin? Ben de o zaman evimizde meraktan dört dönüyor olacağım. Şimdi nerede acaba? Acıktı mı? Susadı mı? Yiyecek bir şeyler bulabildi mi diye merak edeceğim. Sen bunları yaşama istedim.
Evimizde mi dört döneceksin?
Evet. Sen kaptan olduğunda biz evlenmiş olmayacak mıyız?
Olacak mıyız?
Olmamamız için bir neden var mı?
Bilmem.
Bence yok. Bütün Yunanistan gezisi boyunca hep seni düşündüm. Dünyanın en güzel sevgilisine, dünyanın en güzel hediyesini aldım.
Teşekkür ederim.
Etme. Teşekkür etme. Sen her şeyin en güzeline layıksın. Bu senin hakkın. İnsan hakkı olan bir şey için asla teşekkür etmez.
Kerem! Bu ne? Bu mu benim hak ettiğim hediye?
Bu Melina bu da ben şey olmuş bu. Şimdi Fatih'le karışmış, hediyeler karışmış. Herkesle aynı fotoğrafı çektirdik biz. Gerçekten bak.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Kerem? Bir daha beni arama.
Ya hayatım bak açıklayabilirim gel. Ne salak adamım ben ya. Ruhi ile yan yana dura dura ona benzedik ya. Fotoğraf da düştü ha.
Of. Melina'nın bana aldığı hediyeyi ben gidip Rüya'ya vermeyeyim mi?
Abi ne yaptı peki en agresifinden?
Ne yapacak abi? Hediyeyi kafama geçirdi.
Eh be abi. Senin bir tek çölde kutup ayısına rastlamadın kaldı ha. Evden paketi yaptılar. Denize atıldın. Hediyeleri karıştırdın. Hayatımı yazsam film olur be.
Vallahi doğru söylüyorsun. Dizimizi süper olurdu ha.
Ben abi 2 dakika gidip geliyorum ya.
Nereye gidiyorsun asker?
Abi sıkıştım, tuvalete gideyim. Takılın burada, geliyorum.
Hadi küçük asker.
Vallahi sıkışmalar amma çoğaldı.
Rüya. Rüya.
Seni dinlemek istemiyorum Kerem. Çekilir misin yolumdan?
Beni dinlemeden şuradan şuraya gitmem. Bak. Melina ile çektirdiğimiz o fotoğraf tamamen dostluk babındaydı. Hepimizin öyle fotoğrafları var. Ortega'nın var, Kopil'in var. Herkesin var yani.
Senin olmamalı Kerem. Senin sorumlu olduğun bir kız arkadaşın var.
Hayatım ben kötü bir şey yapmadım ki.
Ben sınıf arkadaşlarımdan biriyle sarmaş dolaş resim çektirsem sen rahatsız olmayacak mısın?
O başka.
Nesi başka?
Ya o başka işte canım, sorma.
Sen sarılınca sorun olmuyor da ben sarılınca oluyor, öyle mi?
Rüya bak. Tamam. Tamam özür dilerim ama lütfen artık kapatalım konuyu, tamam mı?
Senin sorunun ne biliyor musun? Ben senin için cepteyim. O yüzden gözün hep başka birilerinde. Ya da ben seni yeterince mutlu edemiyorum. Zaman zaman bende bir sorunu olduğunu düşündüğüm oluyor ama hiçbir şey bulamıyorum. Ve böyle hissetmekten hoşlanmıyorum. Madem ilişkimizi yoluna sokamıyoruz, bu şekilde devam etmemizin hiçbir anlamı yok bence.
Ama Rüya.
En iyisi sen şimdi git. Benim cepte olmadığıma ve beni gerçekten mutlu edebileceğine inandığın zaman gel. Yoksa bir daha görüşmeyelim. Hiçbir zaman.
Uf, abi aşkım biz ne zaman düzeleceğiz seninle? Her hafta bir dargın bir barışık olmuyor ki böyle. Efendim? Ha Kopil. İyi be abi, ne yapayım, ders çalışıyorum. Hadi ya. Süper oğlum. Fotoğraflar döver gibi çıkmış mı? <laughs> Süper. Bana bak Kopil. Bu seferki eylem çok ciddi. Hiçbir hata kabul etmez ha. Biz ne hocalar eskittik oğlum. <laughs> Güzel güzel. O panzereminin iyi bir derse ihtiyacı vardı zaten. Tamam abi, Arifleri sen ara.
Allah Allah.
Ben niye arıyorum?
Bunlar Emin Bey'e ne ders verecek olabilirler? Şimdi sorsam söylemez ki. En iyisi ben bunları göz hapsine alayım.